Evet kardeşlerim, nasılsınız bakalım görüşmeyeli? Ben sizi çok özledim ulan. Siz beni özlediniz mi? Ya ben kendimi bazen çok özlüyorum. Aynaya bakıyorum vallahi şu maşallah diyorum ya. İyi. <laughs> O zaman gelin bugün güzel bir sözcük türleri yapalım. Ve ödüllü sorularımız var tabii ki de. Saçmalama. Seni küçük cahil, gel buraya. Hadi başlayalım kardeşler. Bismillah. Hocam bugün ne çözeceğiz? Sana ne? Sözcük türlerine başlıyoruz. Hadi başlayalım bakalım. Bu arada sözcük türlerinden Ö S Y M bize ne soruyor hocam? Ö S Y M paragrafta bize sıfat, zarf, edat, bağlaç, zamiri soruyor. Ama o bayağı bir şey soruyormuş. O zaman gel kısa yollarını öğrenelim. Döndüm. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem isim tamlaması hem de sıfat tamlaması kullanılmıştır? Dostlarım kurban olurum size. Bak, isim tamlamasını bulmanın en kısa yolu nedir biliyor musunuz? Bak, şu eklerden birini bulduğunuzda zaten isim tamlamasını buldunuz demektir. Bak nedir o? Ön, en, ö, ö. A bu dördünden biri varsa o zaman direkt isim tamlaması var. Dön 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 dön. E sıfat tamlaması ne olacak hocam? Nasıl sorusunu sorarak buluyorduk ya. Hatırlamıyor musun? Gözlerimin önünden, anam anda var. Gözlerimin önü. Hocam isim tamlamasını buldum. Da sıfat var mı? Yok. Geç. Ve şunu unutma. Sıfat olan her yerde sıfat tamlaması vardır. Siyah yelek derken de var. Şu çocuk derken de var. Bulutların ardında gün yanmadan sönüyor. Bak. Abo, a burada ne var? In eki var. Kurban oldum. İsim tamlamasını bulduk. Ama burada sıfat yok. Dolayısıyla sıfat tamlaması da yok. Devam ki. Bir kenarda göründü beldenin viran hanı. Aha. Hangi kenar? Bir kenar. Ya da nasıl? Hangi soruları? Peki burada ne var hocam? Sıfat var. Hangi kenar? Bir kenar. Sıfat olan yerde sıfat tamlaması var. Unutma bunu. O zaman hocam niye ben niye sıfat tamlamasını niye buldum diye. Evet. Göründü beldeni. Abo. Eki de bulduk. Beldenin neyi? Viran hanı. Aha. Burada da isim tamlaması var. Cevabı buldum. Diğerlerine de bakalım. Güneşli bir hava. Soruyorum. Nasıl hava? Güneşli. E ismin durumunu, rengini, biçimini bildiriyorsa biz ne diyorduk derslerden hatırlayın? Niteleme sıfatı diyorduk. E aradaki bire ne diyeceğiz biz? Hangi hava? Bir hava. Buradaki sayı değil. Herhangi anlamı kattığı için belgisiz sıfat olacak. E belgisiz sıfatta da biz ne diyorduk diğer adıyla? Belirtme sıfatı. E o zaman burada isim tamlaması yok. Zaten cevap biz bulduk. Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk. Hangi gün? Ertesi gün. Sıfat tamlaması var ama isim tamlaması yok ne yazık ki. Cevabımızı bulduk. Neymiş soruyu çözerken? Sıfat tamlamasında nasıl ya da hangi sorularını sorarak bulacağız? Bunlardan birini bulduğumuzda da ismi bulacağız. Yapıştırıp devam edeceğiz. Devam ki.
Yukarıdaki numaralanmış sözlerden hangisi tamlama türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Ben size diğer videolarda ne demiştim? Önemli olan soru çözmek değil, hangi soru kalıbında ne arayacağını bilmek. Şimdi bize tamlama türünü soruyorsa adam diyor ki isim tamlaması mı yoksa sıfat tamlaması mı? Al notunu. Eğer sana soruda tamlama türünü soruyorsa isim mi sıfatı mı soruyor demektir bu. Peki hocam bize yıllardır şöyle anlattılar. Nasıl anlattılar kurban oldu? Şey, nasıl sorusunu sor sıfat tamlaması, cevap vermiyorsa isim tamlaması. Güzel. Ben az önce de onu kullandım. Güzel. Kısa yolu var mı bu soruyu çözerken? Var. Gel başlayalım. Altı çizili tamlamalarda şunu yap. Şunu bir temizleyelim bu arada. Temizleyelim de en azından yazı yazalım üstüne. Bak şimdi. Tatil beldesine. Bak gelen eklerin alayını sil. Ne oluyor lan? Ben bu akıllı tahtada var ya deney yapıyorum he. Geldim. Ha, şu kalemi seçmeyi unuttum pardon. Geliyorsun. Gelen eklerin alayını siliyorsunuz. Sil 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 sil. Ev sahipliği, ev sahip. Gelen eklerin hepsini sil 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 sil. Ortaçağ ilçesine, ilçe, gelen ekleri sil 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 sil. Gözde mekanları, mekan, gelen ekleri sil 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 sil. Dalyan çevresi, çevre sil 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 sil. Tamlamaların sonuna gelen ekleri silin. Sonra şuna bakın. Tatil belde, anlam bozuluyorsa isim tamlaması. Ev sahip, anlam bozuluyorsa isim tamlaması. Ortaca ilçe, anlam bozuluyorsa isim tamlaması. Dalyan çevre, anlam bozuluyorsa isim tamlaması. Gözde mekan, anlam bozulmadı, sıfat tamlaması. Şu, şu, şu. <laughs> Yani tamlamanın sonundaki ekleri kapatın. Anlam bozuluyorsa isim tamlaması, bozulmuyorsa ehe, sıfat tamlaması. Ne yapacaksın? Zaman kazanacaksın. Çiki çiki baba. Devam. üç. Aşağıdaki şimdi ne var? Ne var? Deliyim ama anlatıyorum. Sen de durdur, notunu al seni şapşik. Dön buraya. Aşağıdaki çocuklar hangisinde ağır sözcüğü sıfat görevinde kullanılmamıştır? Kurban olurum sana. Neyden önce gelecek? İsimden önce gelecek. Hadi başlayalım. Önce ağırları al. bir, iki, üç, dört ve beş. Sabahleyin sokakta ağır bir koku var. Nasıl koku? Ağır koku. Sıfat. Öğrencilerini ilk kez bu kadar ağır sözlerle eleştirdi. Nasıl sözler? Ağır. Bu konuda nedense ağır hareket ediyor. Dur!
Senin rakibin cümle okumuyor. Ne yapıyor? Gel gel gel. Bak şimdi. Hocam diyor, hareket diyor, isim. İsimden önce geldiği için diyor bu diyor sıfat. Ee, İnşallah böyle yaparlar. Neden? O okumadığı için bunu sıfat aldığı yoluna devam ediyor. Sonra sınavdan çıkıyor. Attım buraya. Beyin bedava. Sonuç? <laughs> Biz cümleyi okuyacağız. Kurban olurum. Bu konuda nedense çok ağır hareket ediyor. Buradaki hareket değil, hareket etmek. Buradaki yardımcı eylemle oluşan fiil. Nasıl hareket ediyor? Ağır. Buradaki zarf işte. Anlatabildim mi derdimi? Ya hemen yanına değil, cümleyi okuyarak karar ver. Ağır işler sıfat, ağır eşyalar sıfat. Yes on the board. Böyle sorarsa tokatla geç. Devam ki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bir ismi niteleme göreviyle kullanılmamıştır? Niteleme görevi diyorsa ne diyor? Sıfat. Canını yerim. Sıfat olup olmadığına bakacağız. İtfaiye yangın yerine zamanında ulaşmış. Bak. Nasıl yeri yangın yeri. Böyle de yapabilirsin. Ama ben sana şunu göstermiştim. At bunu. Boncuk, boncuk, boncuk. Böyle de yapabilirsin. Hadi gel yıllardır senin bildiğin yöntemden yapalım. Alayım şöyle kalemimi. Al. Şimdi E'den başlıyorum. Nasıl vücut? Yorgun. Sıfat. Saygın bir gazeteci. Nasıl gazeteci? Saygın. Küskün insanlar. Nasıl? Küskün. Çocuk dalgın gözlerle. Nasıl gözler? Dalgın. İtfaiye yangın yerine nasıl yeri yangın olmadı? Bu senin öğrendiğin yöntem. Az önce öğrettiğim yönteme göre ekleri at, at, at. Ekleri at, at, at. Yangın yer anlam bozuldu mu? Evet. İşte bu sıfat değil, isim tamlaması. Fıçıks. Bu kadar basit kardeşlerim ya. Şunu uygulayın ya. Nasıl sor? İçin rahat etmiyorsa matematiğin sağlaması gibi düşün, kurban olurum. Devam. Evet. Şimdi sıradaki soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi altı çizili sözcük zarf değildir? Yani bize diyor ki sıfat ya da zamir olanı bulacaksınız. Başlıyoruz. Sıcak yaz akşamları. Bakın şunu aldamayın. Ama hocam nasıl akşam? Tamam bu sıfat. Nasıl yaz akşamları sıcak? Bu sıfat. Ama bize altı çizili sözcüğün cümleye göre zarf olmadığını soruyor. Zarf olup olmadığını soruyor. Yani cümleye göre bakacağız.
Şimdi kardeşlerim, sıcak yaz akşamları bu bahçelerde otururduk. Bak ne zaman otururduk? Sıcak yaz akşamlarında. Ne bu? Zaman zarfı. Fiil niteliyor. Zarf her zaman fiilin önünde olacak diye bir durum yok. Fiile sorduğun nasıl sorusu durum zarfıdır. Ne zaman sorusu zaman zarfıdır. Nereye sorusu yer yön zarfıdır. Birazdan göstereceğim onu da. Ve e, ne zaman sorusu da ya da ne kadar soruları miktar ve zaman zarfıdır. Başlayalım. Arabamız yol bozuk olduğu için ağır ilerliyor. Bak ilerlemek fiil. Nasıl ilerliyor? Ağır. Nasıl sorusuna cevap veriyorsa durum zarfı demiştik. Seni okulun önündeki otobüs durağında çok bekledik. Beklemek fiil. Ne kadar bekledik? Çok. Miktar zarfı. Bazı soru bankalarında kardeşlerim nicelik zarfı da deniliyor ya da azlık çokluk zarfı da deniliyor. Aynı şeyin laciverti. Üçü de aynı başlık. Albümdeki eski fotoğraflara bakarken geçmişteki güzel günleri anımsadı. Anımsamak fiil. Ne kadar anımsadı? Yok. Nasıl anımsadı? Güzel anımsadı olmaz bak. Güzel günleri. Yok. Ne kadar, nasıl, ne zaman? Cevap yok. O zaman buradaki fiil nitelemedi, ismi niteledi. Yani buradaki sıfat. Görevlilerden biri koridordan rahat geçebilmesi için masayı biraz geri çekti. Nereye çekti? Geri. Yer, yön, zarfı. Dur! Burada bir notum var. Geri çekti dedi değil mi? Eğer gelip de deseydi ki geriye çekti, o zaman şuna dikkat. Şurayı gördünüz mü kardeşlerim? E iki var. Şurada kaynaştırma. Eğer yer yön zarfları ek alırsa artık zarf değil isim olurlar. Cümlenin öğelerinde de dolaylı tümleç olurlar. Unutma, yer yön zarfları ek almaz. Alırsa yer yön zarfı değil isim olurlar. Hocam kaç tane yer yön zarfı var? sekiz tane. İleri, geri, yukarı, aşağı, içeri, dışarı, öte, beri. Bitti. Devam ki. Sendeyim. Bir sonraki soru açılsın. Burada da güzel bir kısa yol vereceğim sana. Bak. Hangisi zarf, zaman zarfı olarak kullanılmamıştır? Soruyu okumadan çözeyim mi size? Çözeyim değil mi? Gel şimdi. Soruya hiç bakmıyorum bak, bakmıyorum. Bakmıyorum bak, bakmıyorum. Hiç bakmıyorum, gördün mü? Şimdi bak buraya. <laughs> Alta gelecek yorumları biliyorum ya. Adam deli mi diyecek. Şimdi kardeşim. Yarın geliyorum. Anne yarın Merve'lerdeyiz dedim. Eğer böyle yazarsan ne zaman geliyorum? Yarın. Bu zaman zarfı. Yanına virgülü koyarsan artık isim.
Bilgiye bak. Zaman bildiren kelimenin yanında virgül yoksa zaman zarfıdır. Virgül varsa isimdir. Çünkü zaman sıfatı diye bir şey yok. Zaman zamiri diye bir şey yok. Zaman bağlacı diye bir şey yok. Zaman edatı diye bir şey yok. Zaman bildiren kelime Türkçe'de ya isim olur yanında virgül varsa ya da virgül yoksa zaman zarfı olur. O yüzden bakıyorum şöyle zaman bildiren kelimelerde. Şimdi yanında virgül yok. Zarftır. Bu önemli konu üstünde sonra konuşacağız. Yanında virgül yok. Zarftır. Yanında virgül var. İsimdir. Çat. Yanında virgül var mı? Erken. Yok. Zarf. Ülkede erken insanı çeken bu önemli haberin anahtarını dün paylaştık. Yanında virgül var mı? Yok. Cevabımız tak tak. Sınavda bize zaman lazım. Çat de yapıştır geç. Devam. Aşağı gelecek yorumu biliyorum bak. Aşağı gelecek yorum şu. Adam! İşte bu kadar basit. Vuracaksın geçeceksin kardeş. Aşağıdaki cümlenin hangisinde belgisiz zamir vardır? Gel. Gel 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 gel. Sana belgisiz sıfatla belgisiz zamirin farkını bir anlatayım. Adam şöyle yapar bak. Gelir der ki bazı insanlar nankördür. Hangi insanlar? Bazı. İsimden önce gelen, kim olduğu kaç kişi olmayan, bazı, birkaç, birçok, bir takım, kimi belgisiz sıfattır. Bazıları dediğimde insanı kastediyor ama kullanmıyoruz. İsmi yeni tutuyorsa bazıları, birkaçı, birçoğu, hepsi, hiç kimse, kimileri belgisiz zamirdir. Dön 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 dön. Bazı köy okulları, köy yolları. Hangi köy yolları? Bazı. Belgisiz sıfat isimden önce geldi. Her akşam. Hangi akşam? Her. Belli değil. Belgisiz sıfat. Birkaç sayfa. Kaç sayfa olduğu belli değil. Belgisiz sıfat. Hiçbir insan, hiçbir sayısı belli değil. Belgisiz sıfat. Kimi zaman. Zamanı belli değil. Belgisiz sıfat. Çalışma masamda gördüğünüz bu mektupların hepsi herkes, kimileri, hiç kimse, bazıları, bunların alayı neymiş? Belgisiz zamir. Bitti. Bu kadar kardeşlerim. Devam. Şöyle alayım. Bir sonraki.
Aşağı cümlenin hangisinde altı sözcük belgisiz zamir olarak kullanılmamıştır? Bak, sıfatla farkını soruyor. Tek sorduğu şey bu. Sıfatla farkını soruyor. Öğrencilerden bazıları, bazıları derken belgisiz zamir. Hepimiz, hepsi belgisiz zamir. Herkes, hiç kimse, bazıları belgisiz zamir. Hiçbiri belgisiz zamir ama başka kitaplar. Hangi? Başka. Belgisiz sıfat. Tık tık. Bu kadar lan. Vallahi bir zorluyor. Kurban olurum size. Hadi devam ediyoruz. Hangisinde bağlaç kullanılmamıştır? Şimdi bir bakalım. Bağlaçlarımızda durumumuz ne? Bağlaçlar. Bakın. Hem, hem ikileme bağlacıdır. Tamam mı? D da burada zaten bağlaçtır. Ayrı yazılır. Bizi yine bekletti. Oysa dün bize bir daha geç kalmayacağını söylemişti. Burada göremedik. Sınıftaki tüm öğrenciler sanki dur. Yazım kuralı videolarının sonunda biz şu kodlamayı yazdık mı? Son, ba, ç, mi. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Buradaki ki'ler daima bağlaç ve istisna bileşik yazılır demiştik. Son dönemde ev fiyatları düştü. Yalnız dur. Şu ekranı bir temizlememe izin verir misiniz? Bir şey göstereceğim. Şu E'yi de yapayım da ondan sonra göstereceğim size. Çocukların farklı mesleklere yönlendirmesi gerekiyor ama burada da ama var. Şimdi D seçeneğini bir göstereceğim. Şimdi biz şöyle bir sildim. Şunu bıraktık. Bir de şunu anlatacağım. Nerede o? Yalnız. Diğerlerini eledik az önce. Vardı. Hem var. Ee, burada sanki var. Burada ama var. Eledik. Şimdi yalnız bak. Yalnız, ancak, tek, bir sözcükleri. Bu sözcükler cümlede sadece anlamına gelirse edattır. Ama fakat anlamına gelirse bağlaçtır. Sana dedim ki bunu bir sana anlatabilirim. Yani sadece sana. Sadece anlamına geldi edat. Devam ediyorum. Dedim ki o kızla yemeğe çıkabilirim. Yalnız sigara içmeyecek. Yani o kızla yemeğe çıkabilirim ama sigara içmeyecek. Sadece anlamına geldiklerinde edat ama fakat anlamına geldiklerinde bağlaçtır. Böyle bir istisnamız daha var. Edatla bağlaçta ortak olan. İle. Kardeşlerim yıl iki bin yirmi. Ben de o dönemde askere gittim bedelli olarak. Gittim askere, geri döndüm. Döndüğümde de çok fazla kitap tarayamadım. Yani bakamadım ne değişmiş ne değişmemiş. Bodoslama girdik. İşte abilerinize K P S S videosu çekiyorum o dönemde. Size de şimdi nasip oldu. İnşallah da güzel bir gönül bağı kurmuşuzdur. Eğlenerek dinliyoruzdur. Neyse.
Ben videoda ile sözcüğü için şunu anlattım kardeşlerim. Sizler de bilirsiniz okullarınızda, dershanedeki kıymetli elini öptüğüm hocalarımdan kurban olurum. Hepsine de saygılar. Yerine V gelebiliyorsa bağlaçtır. Yerine V gelemiyorsa edattır diye anlattım. Başka YouTube kanallarındaki kıymetli üstadlarımızdan birkaç tanesi T D K'nin sayfasına bakarak ile artık sadece edattır, bağlaç olma özelliği yoktur. Son dakika değişikliği diye. Instagram'larda T D K, T D K'nin ekran fotoğraflarını paylaşmalar, video, ile ile ilgili son dakika değişikliği deyip kısa on dakikalık video çekmeler bana bayağı yorum yağdı. Ben de korktum. Acaba yanlış bir şey mi anlattım? Çünkü ben videolarımı sonradan izlemem. Ya sevmem kendi videolarımı izlemeyi. Neyse. Instagram'dan Aker Kartal, Instagram adresim bu arada. En yüksek takipçili olan, çünkü birkaç tane fan sayfası da var, onlar değil. Oraya sürekli mesaj yağıyor. Bu arada Instagram adresimi de verdim. Çaktırmadan. Reklam. Çocuğun biri yazmış. Yanlış anlatıyorsun ne biçim hocası. Ya bir defa saygını takın. İkincisi şu. Ben Milli Eğitim kitabına göre anlatırım. Bana ne T D K'nin sayfasından? Milli Eğitim'in sınavına gireceğiz biz. Biz T D K'nin sınavına girmiyoruz. Ağzımı bile açmadım. Videoyu da sildirmedim. Öyle kalacak dedim. Kardeşlerim sizlerden ricam şu. Lütfen baktıktan sonra aşağı yorum yazar mısınız? Şu kadarcık hatırım varsa yalvarıyorum. iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi. Cevap Bursa. Bağlaç diye başlıyor. Ay ile dünya yazıyor paragrafta. Cevap Bursa. Bir numaralı sözcük ile ay ve dünya diyebiliyor muyum? Evet. Yerine V gelebiliyor. ÖSYM bağlaç olarak kabul etti. Sonra yetmedi. iki bin yirmi iki Milli Savunma Üniversitesi C seçeneği. Kurbağa ile kaplumbağa. Açıp bakın. Sözcük türleri soruları. İkisini de yazdım şıkkına kadar. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O hocaya küfürler edildi. Hocam siz haklıymışsınız. E beni üzdün, yıprattın beni. Yanlış anlatıyorsun, sen kimsin dedin. Yani kalbimi kırdın. Ne yapıp ben kırılsaydım da video çekmeyi bırakıyorum mu deseydim. Eğer öyle olsaydı şu an burada olmayacaktım sizin karşınızda. Her zaman söylüyorum. Emeğimiz çok, emeğiniz çok. Yorum yaparken bir öğretmene yorum yapıyoruz. Mesaj atarken bir öğretmene mesaj atıyoruz. Emeğimiz var. Birazcık saygı. Ve bizler inanın sizin için çabalıyoruz. O yüzden en doğru bilgiyi defterine yaz. Cevap Bursa. Buradaki ama anlamına geliyor. Son dönemde ev fiyatları çok düştü ama banka kredilerinin faiz hayli yüksek. Ama anlamına geldiği için bağlaç. Bitti. Hadi devam ediyoruz bakalım. Bir sonraki soruyu bir açalım varsa. Evet. İle sözcüğü. Bak az önce keşke şimdi burada anlatsaydım. Soruları inanın ben de sizle beraber görüyorum. O yüzden şimdi geldi. Az önceki dediğimi şimdiye say. İle sözcüğü aşağıdaki hangisine bağlaç olarak kullanılmamıştır? Yerine V gelmeyeni bulacağız. Gazete ve dergi diyebiliyorum bağlaç.
Kalemi ve silgisi diyebiliyorum bağlaç. Cüzdanı ve telefonu diyebiliyorum bağlaç. Elimizdeki fenerle ve önümüzü ve olmadı edat. Okuduğu okul ve çalıştığı iş yeri arasında bağlaç. E, o zaman cevap bitti. Bu kadar. Peki hocam bize ödüllü bir sorun var mı? Var. Başlıyorum. Baba katili ile baban bir safta. İkinci cümlem de şurada olmuş olsun. Dedim ki hoş bir kadın kendisi. O zaman bana aşağı iniyorsunuz yorumlarda. Yan yana sözcüğün türlerini yazıyorsunuz. Şu şekilde. Şuraya ve şuraya bunların ne sıfatı olduğunu yazıyorsunuz. İşte şuradaki türü şudur. İşte şu sıfat ya da şu zamir ya da şu zarf şu zamir. Sadece iki dakika var, bekliyorum. Ben de sizle beraber döndüm. Ne güzel şiir değil mi? Baba katille baban bir safta. Necip Fazıl Usta'ya da buradan sevgiler, selamlar. A Y T'de Necip Fazıl'ı da anlatacağım daha size. Hoş bir kadın kendisi. Uzakta gördüğüm loş bir ışıktı gözleri. Şimdi perdenin arkasında gözlüyorum yolunu gündüz gece. Evet, Ahmet Arif'ten de geldi ve ben cevaplıyorum artık izninizle. Soru bende. Şimdi baba katile baban bir safta. Yani aynı safta. Hangi saf? Aynı. İsimden önce gelip durumunu bildiriyorsa niteleme sıfatı. Hoş bir kadın kendisi, buradaki bir sayı değil. Hoş bir kadın, yani herhangi anlamına geliyor. Belgisiz sıfat. Ne haber kardeş? Kardeşlerim, iyi ki varsınız. Bir sonraki videoya geçiyoruz. Hocam bir sonraki videoda ne var? Fiiller, tek fiiller, fiilimsiler, çatışık, alayı karışık. Hadi gel, başlıyoruz.